Selam dostlar, hepinize merhaba. Öncelikle bugünün konusu alan koruma köpekleri. Bulunduğu alana yabancı birisi girdiğinde alanını, kendisini ve sahibini koruyabilecek köpeklerden bahsedeceğim. Bu işi dünyada en iyi yapabilen, kendini kanıtlamış köpekler var. Bunlardan en başında Rottweiler geliyor. Rottweiler tamamen alan korumasını içgüdüsel olarak yapabilen köpeklerin en başında. Ha, en iyisi mi, en kötüsü mü diye tartışmıyoruz ama alan koruması deyince aklımıza gelen ilk köpeklerden bir tanesi Rottweiler. Şimdi Rottweiler daha önceden Rottweiler videosunda bahsetmiştim. Onu da şuralara bir yere koyarım. Oradan ekstra geniş bilgi edinmek isteyenler izleyebilir. Rottweiler güçlü çene, güçlü beden, güçlü vücuda sahip bir köpek. Ve içgüdü olarak koruma güdüsü yüksek bir hayvan. Ve sessiz de bir köpek. Yani alana giren insana içeri girsin diye bekleyip içeri girdikten sonra canına okuyabilecek kapasitede bir köpek. Doberman. Şimdi Doberman'ın alan koruması çok iyidir ama bazı handikapları var Rottweiler'e göre. Çünkü Rott kürk yapısı olarak hem sıcağa hem soğuğa her türlü iklim şartına rahatlıkla dayanabilecek bir köpekken Doberman biraz daha aşırı sıcaklara ve aşırı soğuklara dayanamıyor. Bu nedenle Doberman'ı daha çok kapalı alanların korumasında kullanıyorlar. Yani profesyonel olarak mesela bir fabrikanın içerisinde Doberman'ı kullanmayı tercih ediyorlar. Alman çoban köpekleri. Alman çoban köpeklerini Alman çoban köpeği videosunda anlattım. Onun da linkini koyarım. Onu da izlemek isteyenler Working Show ayrımını izlerler. Yani working köpekler yapar, show köpekler yapamaz diye kafada bir algı var. Alman çoban köpeğinin koruma güdüsü olmazsa üretim izni alamaz. Yani mutlaka bir Alman çoban köpeğinin koruma güdüsü olmak zorundadır. Ama yabancı biri giriyor, işini yapmıyorsa o Alman çoban köpeği ırkının özelliğini gösteremiyor demektir. Alman çoban köpekleri sadece koruma programları değil, dünyada köpekle yapılan her türlü programa dahil edilebilecek bir köpek. Koruma içgüdüsü çok yüksek. Evinizin bahçesini korumak istediğinizde hem ailenizde sosyal bir köpeğiniz olsun hem de yabancıya tepkili olsun derseniz Alman çoban köpeği de ideal bir seçimdir. Belçika çoban köpekleri. Şimdi Belçika çoban köpeği deyince herkesin aklına Malinois geliyor. Ama Belçika çoban köpekleri aslında bir grup. Yani sadece Belçika çoban köpeği deyince Malinois gelmesin aklınıza.
En meşhur ve popüler olanları Malinois'ler ama Laekenois, Tervuren, Groenendael dediğimiz bu köpeğin çeşitli varyeteleri de var. Çok iyi koruma köpekleridir ve sürati, hızı çok yüksek seviyede, ayrıca engel aşma kabiliyeti de fazladır ve yüksektir. İyi bir eğitmenle, iyi bir hocayla çalışmanızda fayda var Belçika çoban köpekleri için. Yine Belçika çoban köpeklerine çok benzeyen, yakın akrabaları olan Hollanda çoban köpekleri, Dutch dediğimiz köpekler var. Hemen hemen Belçika çoban köpeği ile aynı seviyededir. Koruma güdüsü çok yüksektir. Çok güçlü kas yapısına sahiptir. Cane Corso İtalyanların bir köpeği. Cane Corso çok güçlü kas yapısına sahip. Şimdi bu diğer 5 bahsettiğimiz köpek de güçlü kas yapısına sahip ama Cane Corso biraz daha bunlara göre hantal kalıyor. İyi koruma köpekleri, alan koruma güdüleri yüksek köpekler ama biraz daha bedeni yapıdan dolayı, bedenin büyüklüğünden dolayı biraz daha yavaş kalan grupta. Presa Canario'lar Cane Corso'lara göre biraz daha basık, beden biraz daha geniş, çok güçlü köpekler, agresyonu da çok sağlam köpekler, alanını, bölgesini çok iyi koruyan köpekler ama dediğim gibi ilk grubun arkasında biraz daha yavaş köpekler. Bu da beden yapısından dolayı. Yine bu grubun içerisinde değerlendirdiğimiz fakat bu son anlattığım iki köpekten biraz daha bedeni kabiliyeti yüksek, biraz daha hızlı bir köpek olarak Dogo Argentino. Alan korumasında muazzam köpeklerden bir tanesi Dogolar. Domuz avlarında kullanılmak için üretilmiş fakat şu anda bu köpeğin daha çok koruma güdüsünden faydalanılıyor. Korumayla ilgili programlara dahil edilmesi daha uygun olduğunu düşünüyorum. Yüksek kapasitede bir köpek. Fiziki olarak Presa Canario ve Cane Corso'ya benzemesine rağmen daha atletik bir köpek. Fakat tüy yapısı gereği biraz güneşe karşı ve soğuk havaya karşı, tabii sıcak iklimin köpekleri olmasından dolayı handikapları var. Amerikan Staffordshire Terrier alan koruması yapabilecek kapasitede bir köpek. Alanını gayet rahat koruyabilecek bir köpek. Çok fazla büyük değil, küçük de değil. Güçlü cüsseye sahip, güçlü çene kaslarına sahip. Amerikan Staffordshire Terrier'i de buraya dahil edebiliriz. Kangal alanını muhteşem koruyabilecek köpeklerden bir tanesi. Fakat köpeğin uzun mesafeli yürüyüşler yapması lazım tabiatı gereği. Çünkü sürüleri güderken uzun mesafelerde gezen, gezinen köpekler. Akbaşlardan da bahsedelim. Sürü korumada çok iyi köpeklerden ve alan korumasında karabaş mı akbaş mı derseniz bence fikir olarak söyleyeyim, alan korumasında akbaş. Çünkü çok daha koruma güdüsü bana göre fazla. Yeni videolarda görüşmek üzere. Köpeksiz kalmayın. Hoşça kalın. Görüşürüz.